Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yanımda Volta EV1 var. Volta EV1'e çok talep vardı. Lifepo4. Birkaç tane Volta EV1'e yaptım ama detaylı video çekmemiştim. Şimdi sizlere hemen detaylı bir video çekiyorum. Araç güzel arkadaşlar. Kısaca bir hemen aracı özet geçeyim. Aracın 72 volt mimarisi var. Araca 72 volt 100 amperlik bir Lifepo4 pil yaptık. Bu Lifepo4 pille de minimum 150-160 kilometre gibi bir menzil vaat ediyorum sizlere. Tabi minimum demeyelim, maksimum diyelim. Bu kullanıma bağlı değişir. Örnek veriyorum, siz bunu rampalı yerlerde kullanıyorsunuz. Menzil 100 kilometrelere kadar düşebilir. Değişiklik gösterebilir. Yazın değişiklik gösterebilir. Yazın 150 ile 180 kilometre arasında yol yapan kullanıcılarım var şu anda. Ankara'da bir Volta EV1'e takmıştım. Onun dışında Küba City ağırlıkta genelde bu araçlara montaj yapıyoruz. Volta E1'lerde prizmatik hücre kullanarak 100 amperlik pil yapabilen şu anda var mı bilmiyorum. Çünkü yapabilenler de ön tarafa bir koyuyorlar, arka tarafa da bir koyuyorlar. İki ayrı pil şeklinde yapıyorlar. Bana geldiğinde iki ayrı pil şeklindeydi. Ben bu pilleri tek tek açtım, düzenledim. Pillerin arasında karton vardı, rezalet bir işçilik vardı. Yani onu da kimin yaptığını boş verin arkadaşlar, hiç önemli değil. Siz siz olun. Pilinizi alırken, yaptırırken güvenilir kişilere yaptırmaya özen gösterin. Özellikle bu tarz araçları kullanırken üzerinde can taşıyorsunuz. Sizler de dikkatli olun. Şimdi sizlere pili göstereceğim. Bu arada aracın kontak yerini hiç beğenmedim. Ben şahsen otururken dizim çarpıyor şu anahtara. Bunları da belirteyim sizlere. Şimdi çalıştırıyorum. Şu anda araçta Lifepo4 takılı. Bakın şuraya ufak bir ekran ekledim müşterimizin talebi üzerine. Gördüğünüz gibi buradaki ekrandan şöyle açılıp kapanılabiliyor. Buradaki ekrandan pilin voltajını, pilin yüzdesini görebileceğiz. Şimdi onun dışında hemen sizlere bu oturduğum koltuğun altını göstereceğim. Şu anda boş. Gördüğünüz gibi. Koltuğun altı boş. Pilimiz buradaki koltuğun arkasında. Şimdi size bunu ekrana yansıtıyorum pili. Şu anda koltuğu açamıyorum. Çünkü bakın şurada göreceğiniz gibi izolasyonumuz var. Sizler de aradaki performans farkını göreceksiniz zaten. Normal freni de bırakmak gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi aracın biraz acemisiyim ama böyle yavaştan yavaştan çıkaralım şuradan. Camlarımızı da açalım. Dışarıyla bağlantımız kesilmesin. Evet arkadaşlar. Aracın manevrası dar. Öncelikle onu söylemek zorundayım.
Bu arada arkadaşlar LifePo 4'ü taktıktan sonra araçta motorun kabloları çok dandik. Motor kabloları ısınabiliyor. Şöyle bakalım cam suyu var mıymış? Cam suyu var da camı silerek cam suyunu açmak gerekiyormuş. Otomatik değil yani. Biraz manuel. Şimdi arkadaşlar şundan bahsedeceğim sizlere. Aracın motor kabloları çok ince. Alüminyumdan yapmışlar resmen motor kablolarını. Motor kablolarının olduğu videoyu da şu anda sizlere ekrana yansıtıyorum. Motor kablolarını da değiştirdim aracın arkadaşlar. Türkiye'de Lifepo4 takıp da motor kablolarını da değiştiren var mıdır? Benim tahminim şu anda yok. Çünkü bu motor kablolarını değiştirmezseniz daha sonra ilerleyen zamanda motor kabloları yanabilir. Ki bir müşterimizin başına geldi. Aracı yokuşta çok zorlamışlar. Motor kabloları yanmış. Bundan dolayı da ilerleyen süreçte yolda kalmamanız açısından ben araç, yani Lifepo4 yaptığım araçlarda motor kablolarını da değiştiriyorum. Bilginiz olsun. Şimdi bu araçta garip bir uğultu var bu arada. Sizin de aracınızda Volta EV1'iniz varsa bu ses geliyor mu gelmiyor mu siz de yorumlara yazın. Diferansiyelden geliyor olabilir çünkü bu ses. Bu tarz sesler duyduğunuz zaman da mutlaka servise gösterin. Şimdi bu müşterimizin aracı olduğu için çok fazla bu aracı sorgulayamayacağız. Bu araçta sınırlama da yokmuş bu arada. Gazı verdiğimiz zaman gidiyor. Şu anda sınırlama yok. Bakın 53, 54, 55 çok rahat bir şekilde görüyorum ben bu hızları. Tabi hızlandığı zaman bir de durma olayı var. Çok fazla hız yapmamanızı tavsiye ediyorum. Yani aracın performansı Lifepo 4'ü taktıktan sonra bir hayli değişiyor. Kesinlikle Lifepo4 yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında Lifepo4 ile yokuşlarda vesaire zaten zorlanmadan çok rahat bir şekilde çıkabileceksiniz. Şimdi sizlere ufak birkaç yokuş testi de yapacağım zaten ben videoda. Şimdi bir videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, testimiz devam ediyor. Şu anda aracımızın şarjı da %99. Aracı Pendik'e kadar götüreceğiz. Giderken yine video çekmeye devam edeceğiz. Araç şu anda bu şekilde. Lifepo 4'ten sonra bir hayli performans artıyor tabi. Bataryamızın ömrü minimum 8-10 sene olmuş oluyor. Bunları zaten videolarımızda sıkça söylediğimiz için artık kendimi tekrara düşüyor gibi hissediyorum ama her seferinde tabi farklı kesime hitap ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda müşterilerimizin araçları da bu şekilde RKST2'lerimiz var. Yani bu aracı kullanıyorsanız illaki benden olur, bir başkasından olur. Lifepo4 yaptırın. Lifepo4 yaptırmadan da bu tarz araçları kullanmak hiç performanslı değil. Bilginiz olsun.
Şöyle kontağımızı da kapatalım. Uzun boyluysanız bu araçlardan iniş çıkışlarda birazcık şöyle zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Bir yerlere kırabiliyorsunuz böyle.
Çıkışa girin.
Evet arkadaşlar, şu anda Pendik'e doğru yoldayım. Arkadan da arkadaşım geliyor Reliv'le. Şimdi bu arada bu aracın bataryası ile ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Aracın bataryasını yapan arkadaşlar gerçekten çok kötü bir işçilikle yapmışlardı. Onları düzelttik, şu anda bir sorun yok araçta. Batarya iki parça halindeydi. Tek parçaya düşürdük ve batarya 23S'ti. Yani bu araçlarda 23S değil 24S kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir yerden sizler de satın alacaksanız bilginiz olsun. 23S değil 24S olması gerekiyor. 23S 69 volt yapar nominal voltajı. 24S 72 volt yapar. Şimdi hal böyle olunca 23S'ten 24S'e çevirdik bataryayı. Üzerine iki parça değil de tek parça yaptık. Bütün işlemleri hallettim. Ve motordan çıkan kabloları izole ettikten sonra kabloları kalınlaştırıp daha sonra tekrardan montajını yaptım. Bu arada aracın motoruna da su girmişti. Aracın motor izolasyonunu yaptım. Pendik'e doğru yoldayım şu anda. Araçta herhangi bir problem yok. Şarjımız %95. Gösterge de güzel oldu bu arada. Kontağı kapatınca zaten gösterge birkaç saniye sonra kapanıyor. Kontağı açınca da gösterge çalışmaya başlıyor. Bataryadan herhangi bir voltaj çektiğimiz zaman gösterge açılıyor aslında, mantık o.
300 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Yani gerçekten güzel. Volta E1'in en güzel yanlarından bir tanesi de birazdan trafik sıkışacak solda gördüğünüz gibi. Ben emniyet şeridinden gidebileceğim aynı bir motosiklet gibi. Zaten ruhsatta da motosiklet geçiyor. Bildiğiniz kapalı motosiklet olmuş oluyor. Ama aracın dar olması her tür trafikte kaçabileceğimiz anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, araçta hız sınırlaması olmadığı için 60 km hıza kadar çıktığı için araç bir hayli rahat kullanılıyor şehir içinde. Aracı alıyorsanız mutlaka sınırlamasını da kaldırmanız gerekiyor. Bakın rampa aşağı inerken de şurada ekranda göreceğimiz üzere rejenerasyon yapıyor. Ama çok düşük amperlerde yapıyor çünkü batarya dolu şu anda. Bakın şu anda rampa yukarı doğru çıkıyorum. 42 ile çıkıyor ve ekranda gördüğünüz gibi de yaklaşık 67-68 amper çekiyor. Şimdi bir tünele gireceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde 60'la da yolda çok fazla Sarsmadan kullanabiliyoruz. Evet, Volta'yı kullanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Araç gerçekten iyi bu arada. Hız limitörü açıldığı için. Evet. Şu anda sahil yoluna doğru iniyorum. Şimdi bu araç kaç kilometre yapar? Bunu da müşterimizden yorumlarını alacağız. Şöyle göstereyim sizlere. Tabii virajlara yavaş girmek gerekiyor. Çünkü araç lityum pili taktıktan sonra bir hayli hafifleşti. Jel aküleri bildiğiniz gibi sökünce araç bir hayli hafifleşiyor ve virajlara çok yavaş girmek gerekiyor. Özellikle bu tarz keskin virajlarda mümkün olduğunca 20 ile falan girmeye çalışın. Can güvenliğiniz için. Gördüğünüz gibi LifePo'yu takınca performansın ne kadar arttığını sizler de gözlemleyebiliyorsunuz. Burada da gerçek araç göstergesi var. Müşterimiz de bir hayli aracı modifiye etmiş. Sahilde böyle güzel manzaralar görmeye yavaş yavaş alışmaya başlıyoruz. Artık hem maliyet hem konfor açısından hem rahatlığı açısından herkes elektrikli araçları tavsiye etmeye başlıyor. Günden güne de çoğalacak. Özellikle şehir içi mikro mobilite araçlar günden güne yaygınlaşacak. Sizler de bir Lifepo4 taktırmak veya LiFePO 4'lü araba almak durumunda kalacaksınız. Söylemede demeyin yani. Burada da ufak bir kazamız var. Trafikte dikkatli olmanız gerekiyor, evet. Bisikletli abi de bayağı hızlı gidiyor bu arada ya. Bilirsiniz Bostancı'dan sonra böyle genelde sağda bisiklet kullanılır. Maltepe'yi geçene kadar. Burada arkadaşlar gözlemlediğim kadarıyla hemen sizlere şu bilgiyi paylaşacağım. Araç rejenerasyon yapıyor. Ancak sadece frene bastığımız zaman rejenerasyon yapıyor. Ayağımızı gazdan çektiğimiz zaman rejenerasyon yapmıyor. Mesela sizlere göstermek istiyorum şu anda. Bakın freni ayağımı gazdan bıraktım şu anda. Bakın halen eksi çekmeye devam ediyor. Ekranda görebiliyorsunuz. Ama şu anda frene basıyorum. Bakın. Frene basınca eksi yazısı gitti. Onun yerine artı oldu. Yani çok fazla rejenerasyon yapmıyor. Ama gerektiği zaman sadece frendeyken yapıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Arkadaşlar hızlı feribota yaklaşmak üzereyim. Artık videonun da sonuna geleyim. Şu anda şarjımız %83. 33 kilometre yaptık. Evet. 33 kilometre ile %82'ye düşmüş. Bence gayet iyi bir rakam arkadaşlar. Ve gerçek kilometre yani. Yani %20 şarjla 30 kilometre gerçekten çok iyi bir değer aslında. Bir de seri kullanımda.
Sizler de Lifepo4 yaptırmak WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenin, yorum yapın, bir şeyler yapın. Kanalımız öne çıksın. Abone sayımız düşük biliyorsunuz. İzlenmeye göre abonemiz düşük. Her YouTuber gibi ben de bunu söylüyorum artık. Ne öğrendik? Yorumlara <laughs> yazalım diyormuş. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.